Herkese merhaba. İzmir Enternasyonal Fuarı bu yıl bizi sade bir görüntüyle karşıladı. Etrafı duvarla çevrili olup ve beş kapısından biri olan dokuz Eylül kapısından bir dokuz Eylül günü kartla geçişimizi tamamladıktan sonra İzmir'in sembolü olmuş fuara girmiştik. Çalan değişik müzikler eşliğinde hemen her yerde gördüğümüz ürünlerin satıldığı standların önünden geçiyoruz. Çeşitli ihtiyaç maddeleri, okul malzemeleri, kozmetik, çanta ve takı gibi ürünlerin satışları yapılıyor. Günümüzde çok popüler olan ve genciyle, yaşlısıyla çok kullanılan iki teker ve üç teker motorların sergilendiği alanları gezdim. Ben de denedim. Eski yıllarda fuar, eğlencenin, ticaretin, ekonominin ve kültürlerin kalbiydi. Türkiye'nin her yerinden gelen insanların yenilikleri ilk olarak gördükleri ve hayranlıkla gezerek bilgi sahibi oldukları yer olan İzmir Fuarı şimdi ne halde? Eskiler bilir. Hayallerdeki o güzelim fuar, başarısız bir dizi estetik ameliyat geçirmiş ve her yanı deforme olmuş. Geçen yıllar pek çok şey alıp götürmüş.
Yavaş kumaş temasıyla düzenlenen tekstil pavyonunda tarihte uzun yıllar giyim sektörü çeşitli tekstil sanatçılarının eserleriyle tanıtılıyor.
Sabahları azarladım yazar hayat. Böyle kaybedenleri, aşkı saklayanları, derbeder olanları, hey!
Çeşitli markaların fuar hatırına bedava dağıttıkları yiyecek, içecek gibi ürünlerin standları önünde uzun kuyruklar oluşmuş. Büyük havuz çevresindeki insanları serinletmeye devam ediyor. Fuarın Lozan kapısından giren ziyaretçileri karşılayan yüzüncü Yıl Cumhuriyet Tüneli.
Ben fuara gelince hep eski çocukluk ve gençlik günlerimi hatırlarım. Pek çok kişi gibi benim de bu gezdiğim yerlerde yaşadığım hatıralar aklıma gelir. Ülkelerin tıka basa ürünleri ile dolu pavyonları, yerli markaların tanıtım sergileri, hemen hemen tüm sanatçıların çıktığı gazinolar ve hayvanat bahçesi gibi. Yıllara meydan okumaya çalışan fuar şimdi yorgun mu düşmüş acaba? doksan iki yaşına gelmiş İzmir Fuarı yaşlı mı genç mi bilemedim. Fuarın geniş bir alanını kaplayan yeme içme bölümlerine bir göz atalım. Gezmekle acıkan ziyaretçiler güzel yurdumuzun pek çok şehrinde meşhur olmuş yiyecek ürünleri ile karnını doyuruyor. Yöresel gıda ürünleri de fuarda yerini almış. Belediyeler de şehirlerinin ürünlerini ve kültür aktivitelerini buraya taşımışlar.
Y T L'ye dönmüştük. altı sıfır atılmıştı. Acaba ne zaman?
Emir, sence sen çok su harcıyor musun? Hayır.
Fuar evinin en küçük odasında olan Lunapark, kamikaze, atlı karınca, çarpışan arabalar ve dönme dolap gibi devasa elektrikli oyuncaklar ile iğne atsan yere düşmeyecek şekilde kalabalıkta insanlar eğlenmeye çalışıyor. Fuar alanının yarısının boş olduğu halde insanları bu küçük alanda eğlenmeye mecbur bırakmanın bir hikmeti var herhalde. Ama ben bulamadım. Bu yıl İzmir Fuarı'nın onur konuğu Şanlıurfa. Tarihiyle, zengin kültürüyle, yöresel lezzetleri ve muhteşem müziğiyle tanıtılıyor.
Lıgır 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 lıgır. Dıkku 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 dık. Devrut. Devarak. Bismillah. Yallah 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 yallah.
Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.